Şanlıurfa AK Parti İl Başkanlığı 27 Mayıs darbesine yönelik basın açıklaması yaptı.
Medeniyet tarihi boyunca her türlü fedakarlıkla devletin bekası için bu millet çeşitli bedeller ödemiştir. Bağımsızlığı uğruna her şartta mücadele veren milletimiz hukukun ve demokrasinin vesayet altına alındığı birçok dönemden geçmiş ve bugünlere gelmiştir. Vesayet hüküm sürdüğü her dönemde haksız ve hukuksuz olarak masum insanların kanına girmiş, ekonomi ve insan hakları, sivil toplum ve sosyal hayatta evlatlarını da milleti de zarara uğratmıştır.
Açıklama AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı binasında gerçekleşti.
Yönetime antidemokratik yöntemlerle el koyarak seçilmiş yöneticileri tutuklamıştır. Tiyatrovari yargılamalar ile masum insanları hukuk dışı bir şekilde dar ağacına götürdü. İdam edilenler yalnızca başbakan, bakan, milletvekilleri değil. Bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla bu millet olmuştur.
27 Mayıs askeri darbesine yönelik açıklamayı yapan AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, 27 Mayıs darbesi milli iradeyle arasına perde çekenlerin demokrasiye, vicdanlara, hukuka ve insanlığa yönelik ihaneti olarak hafızalarımıza kazınmıştır dedi.
15 Temmuz'ların Anadolu feraseti karşısında zavallı kalacağını, bu ülkede darbeler döneminin artık kapandığını, her türlü vesayete karşı var olan mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi belirtiyor. Demokratik ve müreffeh bir Türkiye'de yaşayabilmemiz için serden geçen Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan başta olmak üzere tüm demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Kırıkçı bu ülkede artık darbe döneminin kapandığını söyleyerek her türlü vesayete karşı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
Başkanım, onun çözümü halkımızdan başka belediyeler havuzları.